İsmet Bey sözlerini şöyle bitirdi. Muhalefet Tayyip Erdoğan gitsin de yerine kim gelirse gelsin şeklinde düşünüyor olabilir dedi. Bunu ben tümden doğru olmadığını ifade etmek isterim. Kimsenin, hele muhalefetin, muhalefet partilerinin, bizlerin Tayyip Erdoğan'ın şahsıyla hiçbir sorunumuz olamaz. Çoğu zaman da Tayyip Erdoğan ilk dönemini övmüşüzdür. Ama Tayyip Erdoğan'ın şahsında temsil edilen başkanlık sistemi denen sistem bugün otoriter ve keyfi savrulmuş bir sistemdir. Bugün itiraz bu sistemedir. Türkiye 150 yıldır parlamenter sistemle yönetildi. Fakat biz bu 150 yıl boyunca bu parlamenter sistemi oturup da düşünüp taşınıp da nerelerini nasıl düzeltebiliriz'e çok giremedik. Neden? Evet. Hepimiz biliyoruz ki aradaki darbe dönemleri buna belki onların da etkisiyle çok müsaade etmedi. Ama bugün için bu altılı muhalefet unsurları bunun da yolunu bulmak suretiyle parlamenter sistemi ilk defa revize ederek, güçlendirerek derli toplu sistemi yeniden ortaya çıkardılar. Bu bizim zaten 150 yıldır uyguladığımız deneyimimiz olan bir sistemdir. Öteki sistem ise bir denemeydi ve hiç yaşanmamış bir sistem. Bugün bazı Afrika ülkelerinde denenmiş bir sistem. Bugün karşı olduğumuz bu sisteme ve de savunduğumuz da basbayağı demokratik bir parlamenter sistem. Onun için bu itirazımı yapıp da başlamış olmak istiyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum.